Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ise örnek bir tablo oluşturup bu tablo üzerinden grafik ve görsel verilerimizi nasıl alacağız? Hep birlikte görelim. 3 tane burada sütun belirliyorum. Evet. 3 tane sütunumuzu belirledik. Buradan ben 12 ayı tamamını yazmak istiyorum. Ocak dedikten sonra imlecimi çekiyorum. Aralık, evet. Ardından burayı şöyle bir komple kenarlık atmak istiyorum. Çok pardon. Evet, buradan. Şurayı da alalım. Evet. Evet, şimdi tablomuzu oluşturduk arkadaşlar. Ben burada mesela 100 ile 1000 arasında bir rakam değeri girmek istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Rastgele arada diyorum. 100 ile 1000 arasında bana sayı ver dedim. Sayımı aldım. Tekrardan buraya hepsini entegre ediyorum. Bütün sütunlar da olacak şekilde hücrelerimi doldurdum. Şimdi burada formülü kullandıktan sonra ne yapıyorduk? Kopyala diyoruz. Ardından değer yapıştır diyoruz arkadaşlar. Yoksa rakamlarımız sürekli herhangi bir hücreye tıkladığımızda değişir. Gördüğünüz gibi burası artık benim sabit hücre içerisindeki bilgi değerlerim oldu. Şimdi ben burada yapmak istediğim olay buradaki verilerimin tamamını ben grafik bir görsel üzerinde görmek istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Ekle sekmesine tıkladıktan sonra buradaki grafik ayarlarından 3B sütununu seçeceğim. Hani burada diğer sütunlar da var arkadaşlar. Bunları da kullanabilirsiniz. Ben 3B'yi seçmek istiyorum. Burada seçtikten sonra gördüğünüz gibi burada artı segmenti var arkadaşlar. Buraya tıklıyorum. Ben mesela burada eksenler diyor. Bunu istemiyorum. Grafik başlığını da görmek istemiyorum. Burada kılavuz çizgileri varmış. Onu da görmek istiyorum mesela. Buradan geri geliyorum veri etiketlerine. Buradan diğer seçenekler diyorum. Diğer seçenekler deyince bakın gördüğünüz gibi şu grafik görselinin tamamını gösteren burada ayarlarımız var arkadaşlar. Buradan mesela veri değerlerini değiştirebiliriz veya herhangi bir işlem yapabiliriz. Gölge parlatma gibi. Buradan mesela dolgu diyor. Dolgu, düz dolgu yapabiliriz böyle. Gradyan dolgu yapabiliriz. Satırlar üzerindeki rakamlarımız için.
Bu şekilde verilerimizi düzenleyebiliriz. Grafiğimizi daha doğrusu. Ben mesela şunu kullanmak istiyorum. Buradaki background yani arka planı. Buradan seçtikten sonra metin bilgilerinden buradaki yazan yazılarımızın metinlerini değiştirebiliriz, düzenleyebiliriz. Burada ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Tamamını arka planın farklı renk olsun istiyorum. Öncelikle burayı da bir rengini değiştirelim. Şöyle gri olsun. Burayı kapatabilirim artık. Ctrl A dedikten sonra tamamını siyah yapmak istiyorum mesela. Burayı şöyle alalım. Aldıktan sonra tek bir renk yapalım şimdilik. Şu renk olabilir. Evet. Burayı da tekrardan rengini değiştirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan istediğim gibi tablom üzerinden sunumumu hazırlayabilirim. Tablo üzerindeki verilerimin tamamını buradan gördüğünüz gibi ayarlayabilirim. Mesela burada beklenen nokta Mart diyor arkadaşlar. Bu seri nedir mesela? Seri beklenen serisi. Yani beklenen serisindeki buradaki üçüncü seri arkadaşlar. Bu şekilde beklenen diye buradaki beklenen veya gerçekleşen hangi sütun ise bunun değerini bize otomatikman veriyor. Mesela gerçekleşen diyor burada arkadaşlar. Bu şekilde tablomuzun üzerinden resim görseli, grafik görseli ayarlayabiliriz. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.